<clears throat> Meltem, ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Dur, kapat, kapat. Baştan alacağım.
Tabii. Zamanında yanında olsaydınız bu kadar acı çekmezdiniz.
Ya tamam hadi sen çek. Hadi.
Bir dakika. Bir saçı düzeltelim.
Ne? Ya uğraşma hadi sen çek.
3, 2, 1. Kayıt.
<clears throat> Meltem, hepimiz çok üzgünüz. Ben de çok üzgünüm. Baştan alıyorum. Meltem, çok üzgünüm. Herkes de çok üzgün. Ya kapat kapat. Ben böyle yapamıyorum ya. Ben kameraya oynayamıyorum. Bu ne böyle ya? Kapat, kapat. Ben delikanlı gibi gidip yüzüne karşı söylerim. Öyle şeyleri sevmiyorum ben ya. Kapat şunu, kapat şunu. Kapat, çekme şunu. Çekme.
Meltemciğim, yani birçok kez şüphelenmeme rağmen yani çevrenin baskısından dolayı birazcık onların bakış açısının içerisinde kaldım diyebilirim. Ama ben sana kesinlikle söylüyorum, ben her zaman kuşku içindeydim. Hatta inanmayacaksın, yani gerçekten sana bunu bütün içtenliğimle söylüyorum. Olay ilk defa ortaya çıkıp bana söylendiği zaman ben hayret ettim. Böyle hayatta dedim, böyle bir şey mümkün değil dedim yani. Hayatta dedim ya. Aa dedim ya.
Ben hep dedim Meltem Hanım. Bu kızı gözüm hiç tutmadı dedim. Ama beni dinlemediler. Hatta bir açığını yakaladım. Tutku yılanı limonu hiç sevmiyor. Ben de geçtim karşısına şapur şupur bir güzel yaladım limonu.
Meltemcim, canım arkadaşım, kardeşim. Senden gerçekten çok özür diliyorum. Benim sana inanmam gerekiyordu. Ay Tuna dur, yapamayacağım şimdi.
Ne oldu Gönül?
Biraz şey oldum. Kötü oldum ya.
Tamam her şey güzel olacak ya, ne olursun bir tanem, ne olursun. Sen de artık topla kendini ya.
Biz ne yaptık Tuna ya?
Ben benim videoyu yolluyorum. Tamam. Yok Gönül. Yok bakmıyor. Yani izlemiyor videoları yani. Yok asla yani.
Ay mutlaka izleyecek Tuna.
Ya Gönül sabahleyin çevrim içiydi. Yani bak hala değil. Yani bir şekilde girmedi yani. Bakmıyor.
Biraz sabırlı olur musun lütfen? Mutlaka izleyecek diyorum işte.
Ya niye sabırlı olayım Gönül ya? Ben çok güzel bir fikir düşünmüştüm. Ya siz beğenmediniz yani. Daha çabuk ulaşacaktık benim şeyimi yapsaydık yani. Şimdi bekliyoruz. Hiç yapacağımız bir şey yok. Yani bekle ne yapacağız? Elimiz kolumuz bağlı ya.
Sakin olacağız, sakin. Sakin sakin bekleyeceğiz izlemesini.
İrem, gelsene bir.
Buyurun Haluk Bey.
Meltem bu videoyu izlemiş mi? Nasıl anlıyorduk?
Ha bakayım. İzlememiş. İzlese mavi tik olurdu.
Ha. Demek ki daha görmemiş. Gerçi elinden telefonu düşürmez ama.
Siz video mu çektiniz Meltem abla için?
Şişt, karışma sen. Kendi işine bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.